İlk olarak karıştırma kabının içerisine bir paket kuru maya ekliyorum. 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, tüm sıvı malzemelerin hepsi oda ısısında ılık olsun. 1 su bardağı ılık su, 2 adet yumurta beyazı ekleyerek tüm sıvı malzemelerin hepsini karıştırarak şeker ve mayanın erimesini sağlayalım. Bu şekilde mayamız aktif hale gelecektir. Tüm sıvı malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra elemiş olduğum 5,5 su bardağı unun yarısını ekliyorum. Bardak ölçüm klasik 200 milim klasik bardak ölçüsü arkadaşlar. İlk olarak yarısını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da üzerine tuz ekledim. Daha sonra biraz spatula ile karıştırarak hamurumu toparlıyorum. Daha sonra spatulayı kaldırarak elimle yoğurarak hamuru toparlayacağım. Hamuru spatula ile biraz toparladım. Şimdi kalan unu da ekleyerek tekrar biraz karıştırıp daha sonra yoğuracağım. Hamuru kaba bir şekilde toparladım. Daha tam yoğrulmuş değil. Üzerine tereyağı ekliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hamuru yoğurup toparladım. Eli yapışmayan bir hamur olacak şekilde, özlü bir hamur olacak şekilde hamurumuzu yoğurduk. Artık hazır. Üzerine bir streç filmle örtüyorum ki hava almaması için. Şimdi artık bu aşamada en az 1 saat bekletip hamurun mayalanmasını bekleyeceğiz. Mayalansın ki 1 saat boyunca hamurumuz kabarsın ve iki katına çıksın. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Göz göz balon balon kabarmaya başladı. Hamurum 1 saat boyunca beklettim. Görmüş olduğunuz üzere kabardı. Şimdi havasını aldırmam gerekiyor ki piştikten sonra yiyeceğimiz zaman maya kokusu olmaması için havasını aldırıyorum. Yoğurmuş olduğum hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerinde hamuru biraz yoğurup toparlayacağım. Daha sonra 4 parçaya böleceğiz. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu muhteşem tarifi paylaştım. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Beğendiğiniz takdirde mutlaka yorumlarınızı, olumlu olumsuz düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda bekliyor olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yoğurup toparlamış olduğum hamuru 4 parçaya bölerek şimdi hepsini 4 hamur bezesi olacak şekilde toparlayarak yuvarlıyorum. İster elinizde yuvarlayın, isterseniz tezgahta yuvarlayın. Tezgahın üzerinde yuvarlarsanız daha çabuk, kolay bir şekilde şekil alıp yuvarlanabildiğini göreceksiniz. Görmüş olduğunuz üzere hamur bezelerin hepsi hazır. Bir tanesini tezgahın üzerinde bırakıyorum. 3 tanesini büyük bir servis tabağının içerisine alıyorum. Üzeri kurumaması için buzdolabı poşeti örtüyorum.
İlk olarak şöyle elimle bastırarak hamuru açtım. Üzerine biraz un serptim ki merdaneli hamur birbirine yapışmaması için. Görmüş olduğunuz üzere hamurumuz hazır. Açmış olduğum hamuru büyük bir örtünün üzerine koyuyorum. Şimdi tekrar ikinci hamurumu açıyorum. Tekrar açmış olduğum hamuru ayrı bir yere koyarak tekrar hamurumu açıyorum. 4 tane hamurun hepsini açalım arkadaşlar. Bir tanesini açmadım zaten videonun çok uzun olmaması adına. Oda ısısında erimiş olan tereyağı bir spatula yardımıyla hamurun üzerine sürüyorum. Siz isterseniz elinizle ya da herhangi bir araç gereçle de sürerek hazır hale getirebilirsiniz. Açmış olduğum hamuru üzerine koyuyorum ve tekrar erimiş olan tereyağı üzerine sürüyorum. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine açmış olduğum 3. hamur üzerine kapatıyorum. Boyutları eşit olacak şekilde böyle çekerek de hepsinin boyutu aynı olacak şekilde dengeleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde üzerine tereyağı sürüyorum. Hamurun üzerine kaplayacak şekilde tereyağı sürdükten sonra dördüncü hamurumu da üzerine kapatıyorum. Şimdi artık görmüş olduğunuz üzere hazır. Şöyle biraz asılarak da şöyle bir kare şeklinde verdim. Şimdi bu şekilde hamurumuzu katlayarak hazır hale getirelim. Katlamış olduğum hamuru büyük bir servis tabağının içerisine alıyorum. Servis tabağının taban kısmına da biraz tereyağı sürdüm. Ve üzeri kurumaması için buzdolabı poşetiyle örttüm ve buzdolabında 30 dakika boyunca dinlenmesi için ve biraz tereyağının sertleşmesi ve kıvam alması için buzdolabına kaldırdım. Buzdolabından çıkarttıktan sonra merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Çok büyük olmayacak şekilde böyle kare ebatında düzgün bir şekilde hamurumuzu açalım ve kesme aparatıyla ince uzun şeritler şeklinde keselim. Eğer ki kesme aparatı yoksa normal bir bıçak yardımıyla da ince uzun şeritler şeklinde de keserek hazır hale getirebilirsiniz. Kesmiş olduğum hamurlardan 3 tane şerit olacak şekilde ikiye katlıyorum. Daha sonra şöyle görmüş olduğunuz üzere yuvarlıyorum. Daha sonra uç kısımlarını birleştirerek açma şeklini vermiş oluyorum. Tekrar yine aynı şekilde uç kısımlarını birleştiriyorum. Şöyle yuvarlayarak yine uç kısımlarını birleştirerek açma şeklini veriyorum. Hiçbir zorluğu yok. Bu aşamadan sonrasını şekillendirmek çok kolay.
Yine aynı şekilde ikiye katlıyorum. Şöyle yuvarlayarak uç kısımlarını da birleştiriyorum ve açmamız hazır. Şu an yaz mevsimi olduğundan dolayı hamur oda ısısında daha da mayalanmaya başladı arkadaşlar. Şeritler halinde kestik ama birbirine yapışan hamurlar da oldu. Onları yine aynı şekilde bir bıçakla ayırarak görmüş olduğunuz üzere şekillendiriyorum. Şöyle görüntüsüyle düzelterek açmamız hazır. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Görmüş olduğunuz üzere açmalarımızın hepsini şekillendirdim. Standart fırın tepsisinin içerisine 9 tane denk geldi. 3 tanesini ise ayrı bir tepsinin içerisinde koydum. Toplam 12 tane açmamız oldu. Hamurlarımız tepsi mayası olmadan, kabarmadan ben direkt yumurta sarısı sürdüm üzerlerine. Siz eğer ki isterseniz tepsi mayası olduktan sonra, yani hamurlarımız kabarıp 2 katına çıktıktan sonra yumurta sarısı sürüp fırına pişmek için gönderebilirsiniz. Yumurta sarısı sürdükten sonra üzerlerine beyaz susam ekliyorum. Bolca ekleyelim ki hem görünümüyle hem de lezzetiyle muhteşem bir açma elde edelim. Görmüş olduğunuz üzere tüm açmaların hepsi hazır. Şimdi tepsi mayası olabilmesi için en az yarım saat kabaracak. 2 katına çıktıktan sonra pişmeye göndereceğiz. Üzerine bir tepsi örtüyorum ki hava almaması için. Ve görmüş olduğunuz üzere açmalarımız tepsi mayası oldu. 2 katına çıkıp kabardılar. Şimdi artık pişmesi için fırına göndereceğim. Şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Açmalarımız incecikti ve kabardıktan sonra görmüş olduğunuz üzere tepsinin aralarında hiçbir şekilde boşluk yer kalmadı. Şimdi pişirmek için 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişirmek için fırına gönderiyorum. Görmüş olduğunuz üzere tüm açmaların hepsi pişti. Şöyle ilk olarak size yumuşaklığını, dokusunu göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık açmalar elde ettik. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Denediğiniz takdirde olumlu olumsuz düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda, yorum kısmında bekliyor olacağım. Denediğiniz takdirde mutlaka Instagram'da fotoğraflarınızı da bekliyorum. Şöyle şunun görüntüsüne bakar mısınız? Yumuşacık pamuk gibi açmalarımız oldu. Şöyle bölerek de size dokusunu göstermek istiyorum. Bölerken de tel tel ayrılıyor. Bu yumuşacık bir açma elde ettiğimiz anlamına geliyor. Şöyle tekrar böleceğim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere yumuşacık olduğunu ekrandan görebiliyorsunuzdur. Deneyeceklere afiyet ziyade olsun. Bir tarifin sonuna daha geldik. Yine bir sonraki tariflerde görüşünceye dek kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.